Abicim merhaba, nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Sen de iyisin.
Vallahi iyi olmaya çalışıyoruz. Teşekkür ederim sorduğun için. İşte malum ülke koşulları ne kadar iyi olabiliyorsak o kadar iyiyiz. Nasıl görüyorsun ülkenin gidişatını?
Ülkenin gidişatını süper görüyorum.
Süper.
Olağanüstü.
Olağanüstü.
Olağanüstü. Çok güzel görüyorum. E, hatta ekonomisi de çok güzel.
Uçuyoruz.
Uçuyoruz. <laughs> Kıskanıyoruz.
Kıskanıyoruz. Bir dakika, bir dakika. Kıskanıyoruz derken sen Alman mısın?
Şimdi tabii şimdi o taraf olduğu için yani şimdi yani <laughs> kıskanıyoruz.
Ha, sen Alman, Almancısın. <laughs>
Hani şimdi ben kıskanıyoruz derken tabii espri anlamında ama şimdi hiçbir şey tabii dışarıdan göründüğü gibi değil. Yani oradan e, da burası görüldüğü gibi değil, buradan da orası görüldüğü gibi değil. Ya da şöyle de diyebiliriz. Bazıları orada orada oradan gelen e, arkadaşlarım burada anlattıkları gibi değil. Buradaki kişilerin de bazılarını diyorum ama anlattığı gibi değil. Yani mesela şeye göre değişir. Konuya göre değişir.
Ama yani sonuçta Türk lirasının değer kaybetmesi, Euro'nun değer kazanması sizin için iyi bir şey.
Hep değil.
Niye? <laughs>
Yok şöyle değil. Şöyle değil. Şimdi mesela şöyle söyleyeyim. Bundan bundan şu korona e, tiyatrosu vardı ya, tiyatro diyorum ben ona.
Ne?
Tiyatro.
Neyi vardı?
Korona tiyatrosu.
Ha, korona tiyatrosu. Ha.
Korona tiyatrosu vardı, bu salgın, bu sıvı e, şey yaptılar.
Evet, evet.
İnsanlar enjekte ettiler. Susturucu vurdular hatta.
Öyle mi? Susturur.
Sakinleştirici.
E biz niye sakinleşmedik? Ben de vuruldum. <laughs>
Şimdi belki de birkaç doz vurulsaydı o zaman sakin.
Vallahi üç doz aldım ama hiç daha çok oldu.
Çünkü, çünkü, çünkü böyle bir durumda kimse sesini çıkaramıyor. Ben artık öyle düşünüyorum yani. Sakinleştirici e, vuruldu diye yani. Çünkü niye? Ya buna sakinleştirici vurun, vurmamış olsaydı bugünkü akaryakıtın şu anda abi makarnadan da olabilir.
Bence makarnadan falan olabilir mi? Ne dersin? Çok makarna tüketmek. Kömür, makarna.
Karışımdır.
Şimdi, şimdi bilmiyorum farkında mısın?
Karışımdır.
Sen Al- Almancısın galiba değil mi? Almancısın, Almancısın ha.
Evet. Evet.
Şimdi Almanya bizi kıskanıyor diyorlar. Neden?
Kıskanıyor, kıskanıyor. Niye kıskanmasın ki? Yani ekonominin e, süper olması, yani böyle bir hayat, böyle bir yaşam e, kimsede var mı? Var mı böyle bir güzel?
Şimdi ciddiye alacaklar bunu. <laughs> Şimdi sen farkında mısın bilmiyorum. Al- gurbetçi olduğun için belki farkında değilsin ama iki yüz lira şu anda en yüksek banknot iki yüz lira iki bin dokuzda piyasaya sürüldüğünde iki yüz liraya yüz yirmi beş dolar alınıyordu. Bugün iki yüz liraya beş dolar bile alınamıyor. Biliyor muydun bunu?
Şimdi ben e, onu biliyordum ama sen iki yüz lirayı sen küçümsüyorsun. Sen şimdi bir markete girsen iki yüz lirayla neler alacağını sen bilmiyorsun mesela.
Neler alıyoruz abi?
Almaz mısın ya? iki yüz lira çok büyük bir yani
Ne? Ne nesin?
Ha, kamu görevlisine ama oradan sataşma, gözünü seveyim ya. Bak çekerim ha.
Neyse şey sıkıntı yok.
Almanya'dayım şu an.
Ya Almanya bizi kıskanıyor ki abi.
Değil mi?
Ya abi baksana çok güzel ülke yani Bursa Osmanlı'nın başkenti, İstanbul Osmanlı'nın başkenti. Yani üç kıtaya hükmetmiş koskoca imparatorluğun başkentindeyiz, Bursa'dayız.
Aynen. Şimdi kıskanılmayacak ama kıskanılmayacak değiliz yani şimdi.
Ben Almanya'yı ne yapayım ki abi? Ya abi mükemmel bir milletiz yani asil bir milletiz.
Değil mi? Değil mi?
Yani mesela adam Volkswagen,
Ondan kuşkumuz yok da ekonomi nasıl?
ya ekonomi bence ekonomi biz daha iyi yönetiyoruz Almanya'dan. Ben öyle düşünüyorum.
Ha, Almanya'da daha iyi.
Ya sebebi şimdi adam Volkswagen üretiyor.
Sen ciddi misin, trollüyor musun beni?
Yok ben ciddiyim. Adam Volkswagen'i Volkswagen üretiyor abi yirmi bin euro.
Ciddi ciddi.
Bize bir getiriyorlar Volkswagen'i altmış bin euroya satıyorlar. Sen Alman'dan daha çok kazanıyorsun.
Nerede? Burada mı? Burada. Ha, o anlamda kıskanıyorlar.
Ha mükemmel yani. Ben Alman bunu düşünebilir mi? Düşünemez. Ama Türk düşünüyor bunu.
Yani o
yirmi bin euroya Alman üretiyor mesela. altmış bin euroya bizim Türk satıyor.
ama burada altmışa değil.
Almanya daha çok, Türkiye daha çok kazanıyor.
Öyle değil.
Ha aynen ondan.
Öyle değil.
Kazanç konusunda.
Öyle değil.
Peki vatandaş kazanıyor mu, bütün mesele o.
Ee, yani bilmiyorum. Herkesin de yüz bin liralık telefon var.
yüz bin liralık var.
Aynen. Ama bu abi aynı aynı telefonu
Çıkar bakayım yüz bin liralık telefonunu. Çıkar. Çıkar bakalım kaç para o?
<laughs> yirmi yirmi.
yirmi bin lira.
yirmi bin lira değil mi?
Valla aynı telefonu abimiz orada on
yüz değilmiş.
Sen bu sen, sen nerede yaşıyorsun bu arada?
gün. Ben Türkiye Bursa'dayım.
Ha Türkiye'de. Ha Türkiye'de. Ne iş yapıyorsun?
Abi, öğrenciyiz abi bak.
Öğrencisin.
Mesela ben öğrenciyim. otuz bin liralık telefon.
Ben bile otuz bin liralık telefon e, ben, ben bile otuz bin liralık telefon kullanmıyorum.
Bunu ha. Ama şimdi şöyle bir şey var. Bu abimiz bu telefonu almak için on gün çalışıyor orada.
Bak benimki bile on bin lira.
Sen?
yüz euro. Ben bir buçuk iki ay çalışıyorum işte. Sıkıntı burada.
Bir daha bir daha söyle bakalım bir daha.
Bu abimiz altı yüz elli euro S yirmi dört Fan Edition altı günde alıyor. Türkiye'de otuz bin T L, yirmi iki bin T L
Bak,
Ne kadar
asgari ücret bir
bak
çalışıyorsun?
buçuk ayda alıyor.
sevgili kardeşim.
Bir buçuk ay.
Bir buçuk ay.
Bak telefonu bırak, telefonu bırak.
Asgari ücret.
Telefonu boş ver. Telefonu o değil. Şimdi şunu diyelim biz. Bir tane araç orada mesela şöyle bir e, on yaşında bir araç diyelim mesela. Örnek diyelim. Orada on bin, burada on bin euro, on bin euro ne yapıyor?
Hı hı. Euro değil mi?
dört yüz yetmiş bin lira yapıyor.
kırk beş.
dört yüz yetmiş bin lira yapıyor. Burada doğru mu?
Hı hı.
Şu anda dört yüz yetmiş yapıyor. dört yüz yetmiş bin liraya sen ne alıyorsun burada? Sen ona bakacaksın. Ne alıyorsun burada?
Orada ne alıyorsunuz abi?
Ne al Araba aldık mesela.
Ne bileyim Clio alıyorsun, Opel Astra alıyorsun on beş yıllık.
Bir Mercedes aldık. Mercedes aldık. Burada ne alıyorsun? Burada benim dediğim araba burada kaç para? Bir buçuk milyon.
Ya arabayı geç de
Ha.
Ya bir buçuk milyon.
kıyma ne kadar, kilosu ne kadar? Kıyma ne kadar kilosu abisi?
Kıyma mı?
Ha, ne kadar abi?
Kıyma T L olarak söyleyeyim abi.
Orada orada orada.
Tamam orada orada şu anda dört yüz T L, yani dört yüz T L'ye yakın.
Bir kilo kıyma.
Bir kilo kıyma.
Burada beş yüz lira abi, bak şurada güleç var bak.
T L değil Euro. T L değil Euro.
Ama şeye göre değişiyor. Yani
Biz euro ile kazanmıyoruz ama. Şimdi söyle bakalım niye Tayyip Erdoğan'ı başımızdan eksik etmesin abi?
Adam imanlı adam. Dört, dört dörtlük adam.
Diğerleri imansız mı?
Ya imanlı adam.
Ee?
Adam camiler çoğalttı. Medreseleri kapattı.
Sen, sen emekli misin bu arada? Sen emekli misin?
Ya emekli değilim daha.
Nasıl geçiniyorsun?
Ben geçiniyorum, çalışıyorum.
Çalışıyorsun.
He.
Ha.
Allah'a çok şükür. Şükür. Evet.
Şimdi sana şöyle bir şey söyleyeyim. Bak gence de az önce söyledim.
Şimdi ne dedi? Tayyip Erdoğan imanlı adam dedi. Doğru diyor. Şimdi AK Partililer Tayyip Erdoğan imanlı adam, onun gibisi yok diyorlar. C H P'liler de bundan iki sene önce Kılıçdaroğlu dürüst adam, o hırsızlık yapmaz. Sanki bu ülkede herkes hırsız. Herkes birinin parasını çalıyor. Bir Kılıçdaroğlu çalmıyor. Sanki ülkede herkes imansız bir Recep...
Ya herkes dürüst olmak zorunda ya.
E aynen insanlığın kuralı. Şimdi AK Partilileri eleştiriyorlar.
Bunlar işte şöyle, bunlar böyle. E, biraz da insanlar kendilerine bir baksın önce. Bu ülkenin yüzde doksanında tamamen sorun var abi. İdrak edemiyor sorun. Hep şöyle bakıyorlar. Şöyle.
Şimdi sorayım bir dakika, oraya girme de şu abime sorayım.
Mesela
Şimdi yaşın kaç?
Yaşım elli iki.
elli iki, benden gençsin.
Evet.
seksenli yılları hepimiz gördük.
Evet.
Eskiden de kötüydü ama AK Parti düzelteceğim diye geldi.
Evet.
Düzeltti mi?
Ya düzeltti, niye düzeltmedi abi?
Peki niye milli paramız değer kaybediyor?
Bana bakma, seni çekiyor. Hadi hadi konuş.
Milli Türkiye, Milli Türkiye kazan, kaybediyor ama başımızdakiler Allah'a çok şükür.
Ha. Ha. Neden neden? Peki neden değer kaybediyor?
Camiye rahat gidiyorum.
Ne dedi ne dedi?
Kaybediyor.
Camiye rahat gidiyorum.
Anasını satayım, beyni yok fikri var.
Ya bir dakika bak bir şey söyledim. Milli paramız neden değer kaybediyor?
Onu bilmem, onu bilemem.
Kim diyor kaybetti?
Mesela ha?
Neden kaybetmiş?
Neden kaybetmiş abicim söyle.
Hiç de kaybetmedi bence.
Kaybetmedi. Peki o zaman şöyle bir dakika bilgi vereyim sana.
Kaybetmedi.
Bilgi vereyim müsaade edersen. iki bin dokuzda iki yüz lira piyasaya çıktığında yüz yirmi beş dolar alabiliyordun.
Sor.
Şimdi beş dolar alamıyorsun. Neden? Bu paranın değer kaybettiği anlamına gelmiyor mu?
Ya kardeşim git yabancı devlette görün de neler, neler adamlar acından ölüyorlar be.
Niye az önce gurbetçi vardı?
Burası cennet bir ülkedir bak.
Gurbetçi vardı az önce. Gayet iyi diyor.
Bu ülke cennet bir ülke. Bu ülke gibi bir ülke yoktur.
Adam Almanya'dan göçüyor, Almanya'dan.
Tamam mı?
Almanya'dakiler kaçıyor, Türkiye'ye kaçıyor.
Adamın adam İHA yapar iyi değil. SİHA yapar iyi değil. Yol yapar iyi değil.
Kim dedi onları? Onları kim dedi? Öyle bir şey diyen yok.
Hastane yapar iyi değil. Ya bırakın.
Hastane yapsın da sen randevu alabiliyor musun?
Abicim ağlıyorum, niye almıyorum?
Onu söyle.
İstediğim zaman gidebiliyorum ben.
Ben alamıyorum. Peki.
adam haklı abi. Önce hastane kuyruklarında ölüyordu millet. Şimdi evde ölüyor abi. Değişen bir şey yok. Şimdi niye do- dolar uçtu gitti biliyor musun abi? Bir ülkenin bir ülkenin abi bir ülkede bir ülkede e, enflasyon seviyesinde olmalı faiz abi. Faiz enflasyon seviyesinde olmalı. Dedi reisimiz nas nas var dedi.
Abla gel sarıl.
Nas nas var dedi. Faizler düşmeli dedi. Faize herkes karşı abi. Herkes karşı faize.
Peki ben görevde olduğum sürece faiz yükselemez demişti Sayın Erdoğan.
Ya olabilir abi, ona bir şey diyemem ama eğer enflasyon
Niye düş diyemem ya? Ben görevde... Şimdi bir dakika. Erdoğan görevde mi değil mi?
hep görevde yirmi iki.
Peki niye faiz yükseldi?
Ha anlatacağım şimdi ona. Anla- Abi eğer ki doğru beş yaşındaki çocuğu anlatır gibi anlatayım abi.
O çok derine girme ya. Herkesin anlayacağı şekilde anlat. beş yaşındaki çocuk anlayacak gibi anlat.
Enflasyon eğer yüzde yirmi ise faizin yüzde on yedi buçuksa faizi yirmi iki buçuk yapmalısın. Ama şimdi diyecekler e kardeşim Müslüman ülkedeyiz, faiz yüksek olmaz. E bugün niye yüzde kırk beşte abi bu faiz peki?
İşte onu soruyoruz biz.
Ha demek ki bilim her şeyden büyüktür abi.
Şimdi beş yaşındaki çocuk anladı mı bunu?
Bence anlar ama elli yaşındaki anlamaz.
Peki teşekkür ederim, sağ ol. Ablam oradan bakıyor. Abla sorayım. Ekonomiyi soruyorum, gidişat.
Önceden insanlar bir paket makarnayı almak için, tamam, markete gidiyorduk bir paket makarnayı almak için. Şimdi market market geziyoruz. Ucuz makarna nerede var orada alalım. Tamam mı? Bizim yaşadıklarımızı gelsin onlar yaşasın.
Vallahi az önce iki tane abi geldi dedi ki.
Geri zekalı o, geri zekalı. Evet, o geri zekalı.
Şimdi güzel ablacığım, her seçimden önce Sayın Erdoğan diyor ki bu benim son seçimim. Benim son seçimim diyor ama tekrar aday oluyor.
Alt, altını bağlayana kadar duracak orada. Altını bağlayana kadar duracak orada. Hadi hoşça kal.
Peki.
Teşekkür ederim. Sorayım abicim sana. Abicim nasılsın, iyi misin? Ekonomi gidişat soruyorum.
Teşekkür ederim, iyiyim. Sizler nasılsınız?
Hamdolsun iyi olmaya çalışıyoruz. Memleket gibiyiz maşallah. <laughs>
Memleketi hiç sorma abi. Hali belli.
Yapma ya.
Tabii ya. Bir paket sigara doksan iki lira.
E, içme abi diyorlar. İçme abi.
İçme abi. Abi peki şimdi bak e, bu röportaj yayınlanacak mı?
Tabii. YouTube'da yayınlanacak. Sen Ne Dersin kanalı ve Sokaktaki Adam'da yayınlanacak.
Ha.
Neyi anlamadım? Bir daha söyle.
İçme dedin ya, ben uzun Marlboro içeceğim.
Sigaraya geçelim abi. Bir ekmek on beş lira abi. Ee, nasıl söyleyeyim? Bir kilo peynir dört yüz milyon. Asgari ücret ne kadar abi? on sekiz lira.
Yok, yirmi iki bin yüz dört lira değil mi?
Ha, yirmi iki mi? Özür dilerim. Ne olacak abi?
Sen emekli misin?
Ev kiraları? Yok abi değilim.
Ha, emekli değilsen.
Allah şükürler olsun. Mezarda artık emeklilik olacak.
Kara toprak diyor.
Kara toprak abi. Ev kiraları aldı başını gitti. Nasıl olacak abi?
Peki bizi yönetenler dert ediyor mu senin bu derdini?
Yok abi. Yok abi, kesinlikle hayır.
Niye?
Abi onlar onlar para peşinde.
Niye seçtik onları?
Ben seçmedim.
Ama millet seçti sonuçta.
He, ama şimdi bak konuşmak da istemiyorum. Bizde M çok abi.
Ne, ne çok?
M M Bizde M çok, M. M çok. Adam diyor ki Allah diyor benim ömrümü alsın, iktidardakine versin diyor. Böyle bir zihniyetle aynı ülkede biz yaşıyoruz.
Buna rağmen ekonomi bu haldeyken bir de şöyle bir bilgi vereyim, sana da veriyorum güzel abi. Şurada durabilirsen sen de. Durabilirsen şurada bir genç var. Ha, o da. Şimdi şöyle ikinize de soruyorum, şöyle alayım ben. iki bin dokuzda iki yüz lira banknot çıktı biliyorsunuz. iki yüz liralık banknot çıktı iki bin dokuzda. O zaman e, yüz yirmi beş dolar alınıyormuş en büyük banknot ki hala en büyük. Bugün beş dolar bile alınamıyor. Neden? İkinize sordum.
Ha, ikimize sordum.
Ben bilmiyorum şahsen. Neden?
Neden?
Sana, ben sana soruyorum, ben bilmiyorum.
Ne oldu bizim yirmi doları, yüz yirmi dolarımız nereye gitti? Bak bugün beş dolar alınamıyor. O dönemde yüz yirmi beş dolar alınıyormuş. Geriye kalan yüz yirmi dolar nereye gitti abi?
Vallahi ben bilmiyorum abi, bunu iktidara sormak lazım.
Gezmeye gitmiş.
Gezmeye, gezmeye. Çokoprens almaya gitmiş. Bak abi diyor ki ekonomi kötü diyor sana.
Abi vallahi doğru söyleyeyim ben.
Abi ekonomi çok kötü. Çok kötü abi.
Çok kötü derken şu şekilde abi. Tamam bazı mesela e, demin sordum kiraz yedi yüz lira. Tamam bazı şeyler pahalı ama Bursa'da çalışamıyorum diyen, bak ben çalışmıyorum şu an. Yeni işten çıktım ama çalışamıyorum diyen adam yalan söyler. Herkes gidip kahvede oturuyor.
Şimdi elbette ki çalışır da emeğinin hakkını, alın terini alabiliyor mu?
Şey, o ayrı bir şey.
O önemli bir şey bu.
Abi bir milletvekili, bir milletvekili bir günde beş milyar zam yapıyorsa kendine, bana yapıyorsa kırk lira, bu ekonomi daha nasıl olsun?
Onu, o ayrı bir şey, tamam mı?
Ayrı bir şey değil abi. Ayrı bir şey değil abi.
Adamı soruyorum.
He.
Bak, telefonda bir sürü çocuklara iş, iş attım arkadaşlarla.
İş beğenmiyor. O nasıl olacak?
Ya bunlar laf abi ya.
Niye laf?
Laf bunlar ya.
Şimdi şöyle bir soru sorayım.
Adam, adam Suriyelilere bakıyor.
Ne Su abi Suriyeliler adam bakmıyor.
Adam Suriyelilerin ev kirasını veriyor. E, yardım parası veriyor.
Abi onları Avrupa veriyor.
Tıkır kar. Efendim?
Avrupa veriyor.
Kim dedi onu ya?
Nasıl kim veriyor?
Erdoğan ne dedi diye kırk milyar dolar harcadık, bir harcayacağız.
Sen milyar dedi daha dolar dedi harcarım daha dedi ya gerekirse.
kırk milyar harcadık dedi.
Böyle kulaktan dolmayla olmaz abi.
Teşekkür ederim abicim. Erdoğan her seçimden önce diyor ki bu benim son seçimim ama gitmek istemiyor.
Abi bir bankadan bankadan bir para çekmek için, kredi çekmek için altmış beş yaş üstüne hastaneden sağlık raporu istiyorlar. Erdoğan'ın yaşı kaç abi?
yetmişin üzerinde.
Yeter artık be abi. Gitsin artık ya abi.
E gitmek istemiyor, tekrar aday olmak istiyor.
Abi kimse oy vermesin ya.
Verir mi bu millet aday olursa?
Yok abi artık bitti bitti bitti.
Sen verdin mi daha önce?
Allah korusun, Allah sormasın.
Hiç vermedin.
Allah hiç sormasın abi. Allah hiç sormasın abi.
Anladım abi.
Ben vermem abi.
Teşekkür ediyorum. Dikkat et kendine.
Ben teşekkür ederim abi. Allah'a emanet abi.
Merhaba.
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 Ne soracaksınız?
<laughs> E, gidişat ekonomi.
Ekonomi çok kötü. Şimdi bir şey söylemek istemiyorum. Benim doğum belgemi falan alırlar.
Yok canım, o kadar değil, o kadar değil ya.
Olmaz öyle. Ben her zaman Kemal Kılıçdaroğlu'nu çi- dü- e, ezbira savunuyorum.
Bir dakika, Kemal Kılıçdaroğlu yok artık.
Benim her zaman kalbimde olacak.
Kalbinde olacak. Ha, kalbinde yaşıyor.
Evet. Evet.
Ölmedi ama.
Ekrem İmamoğlu'yu çok seviyorum.
Ama bir, bir dakika, sen anladın mı? Sen bütün C H P'leri seviyorsun anladığım kadarıyla.
Heh. Evet.
E peki dünya lideri?
Yok.
Niye? Koskoca dünya lideri ya.
Yok. Ee, şöyle diyeyim.
Ha de. Hadi.
Ne diyeyim?
Gidelim, sen okula gidiyor musun? He.
Evet.
İmkanın olsa yurt dışına çıkar mısın diye bir soru sorayım sana.
İmkanım olsa zaten çıkmıştım çoktan da malum ülkenin, yani bir şey demek istemiyorum. Ekonomi kötü olduğu için istediğim gibi bir yerlere gidemiyorum, gezemiyorum. Tek sebebi Erdoğan. Evet.
Ama Erdoğan gitmek istemiyor. Yaşın kaç bu arada?
Erdoğan. Ee, on sekiz yaşındayım ben abi.
on sekiz. Yani sen doğduğun doğalı Erdoğan var.
Evet. Ama hani çok durdu. Artık ba- yerine birilerinin geçmesi gerekiyor. Neresi burası?
Te- teşekkür ederim. Sen ne dersin?
Rica ederim.
Snd T V. Söyle de buraya bakarak söyle de abone olsunlar.
Senede. Snd T V'ye abone olun.
Teşekkür ederim. Abi iyi misin?
Elhamdülillah.
Ekonomiyi soruyorum, gidişatı soruyorum. Nasıl görüyorsunuz?
Gidişat iyiye gidiyor ya.
İyi gidiyor.
Güzel. Çünkü neye layıksak ondan yönetiliriz.
Ha.
Dolayısıyla layık olduğumuz bir şekilde gidiyor.
Gidiyor, yönetiliyor diyorsun.
Tabii başımıza iyi bir idareci tayin edilirse iyi yönetilir, iyi idare edilir, iyi ekonomi olur. Ekonominin gidişatı faize dayalı. Faiz de Allah'ın men ettiği bir haram kuruluş, yuva yıkan bir kuruluş.
Aha.
Dolayısıyla bu yuva yıkan kuruluşla ısrarcı olan iradeler her yönden yanlışta.
Diyorsun da Sayın Erdoğan demişti ki ben görevde olduğum sürece faiz yükselemez. Nasıl demişti ama sonra
Ee, şimdi e, faiz e, şöyle, yani bir tek Erdoğan'ın olsa yöneten, ülkemizi yöneten tek e, değil, hür değiliz.
ama Erdoğan ben ekonomistim dedi. Ne oluyorsa ben karar veriyorum dedi.
O formalite bir, o politik bir söz yani, ama e, inşallah ki dediği gibi ola da e, sonuç önemli, yani icraat sonuç önemli.
Sorumlusu benim dedi. Şöyle iki bin dokuzda anımsarsın iki yüz lira en yüksek banknot, en büyük banknot çıkmıştı. Hala iki yüz lira en büyük banknot.
Şimdi
iki bin dokuzda çıktığında yüz yirmi beş dolar alınabiliyormuş. Şimdi beş dolar alınamıyor. Güzel abim.
şimdi bak piyasalarda görüyorsun arabalar falan, binalar, arabalar yapılıyor, hepsi para var, alışveriş yapılıyor, görüntüsü var. Bunlar dış bankaların, dış güçlerin bankalarının piyasaya verdiği kredi kartları, kredi faizleri, kredi ile alınan bir
Peki o dış güçlerin bankalarını buraya kim soktu?
uluslararası platformda tabi olduğumuz için güçlü olan ülkeler tabi kazanmak için soktu. Zayıf olan ülkelerin hepsine girdirdi bunu. Dolayısıyla zayıf olan ülkeler hür bir şekilde savunma gücünü kullanamıyor. Ahlakan da, ekonomikmen de çöküşe teslim olmak zorunda kalıyor.
Anladım. O zaman dış güçler bizi parçalamak istiyor, bölmek istiyor. O zaman boş bir iddia. Çünkü biz onları davet ettik.
Şimdi dış güçler tabii ki zafiyetten yararlanmak ister. Sen zayıf düşerse, özünden koparsa, zayıf düşersen seni tabii ki köle gibi kullanmak ister.
Var mı öyle bir durum?
Kukla kullanmak ister. Hür olsak ekonomimiz de herhalde faize teslim olmaz, iyi olur.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyiz hamdolsun, sizleri sormalı.
Valla gidişat soruyorum, ekonomiyi soruyorum.
Abi gidişat keşke iyi olsa ya. Yani keşke iyi olsa.
Keşke. Ah keşke, ah keşke.
Ya biraz sıkıntılar var. Şimdi kıyas.
Neden? Bir dakika, sıkıntı biraz mı?
Yani aslında sıkıntı e, birçok yerde var ama nasıl gidecek bu durum, nereye kadar gidecek hakikaten onu da bilemiyoruz. Sezonun ortasındayız. Sezonun ortasında olmamıza rağmen şu an yani full time çalışmıyoruz. Yani şu an tam normalde full çalışmamız lazım ama bu okullara güvenlik filesi işte balkonlara vesaire bu güvenlik ağlarını falan yapıyoruz biz.
Ne iş yapıyorsun?
Ona rağmen hani full time çalışmıyoruz.
iki bin dokuzda iki yüz lira piyasaya çıktı biliyorsun belki. Piyasaya çıktığında iki yüz lira yüz yirmi beş dolar alınıyordu. Şimdi beş dolar bile alınamıyor. Neden?
Abi şimdi şöyle yani dünyada zaten kriz var. Onu yani genel itibariyle tabii dünyada yani küresel bir kriz var zaten.
Dünyada. Ee, niye biz daha çok etki etkileniyoruz? Niye?
Yani şimdi siyasi problemler olabilir, politik problemler olabilir. Yani şimdi genel olarak bilmiyorum bunu tabii yetkililer daha iyi bilir ama
Tamam, yetkililer daha iyi bilir. Sayın Erdoğan demişti ki ben ekonomistim demişti. Her seçimden önce diyor ki ben diyor bu benim son seçimim diyor. Ama yine aday olmak için her yolu deniyor.
Abi o onun bileceği bir iş. Yani şimdi şimdi abi ezan okunuyor.
Sen aday olursa oy verir misin?
Camiye giden gidiyor. Gitmeyen gitmiyor abi yani şimdi.
Ne diyor bu ya?
Aday olursa Erdoğan'a oy verir misin?
Abi o bende kalsın ama yani veririm tabii.
Bundan önce verdin mi? Bundan sonra?
Yani o bende kalsın. Gidişat ve duruma göre ben karar veririm.
Nasıl peki gidişat? Az önce söyledin ama.
Yani gidişat şimdi kötü, çok iyi değil. Yani onu söylemekte fayda görüyorum ama inşallah düzelir abi, öyle diyeyim.
Erdoğan tekrar seçilirse düzeltir mi? Umudun var mı?
Abi şöyle söylemek lazım. Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi abi? Şimdi
Anlat anlat, heyecanlı oluyor.
karşı tarafta ciddi bir örnek veriyorum. Global örnek veriyorum, e, bütünüyle her pencereden bakan ılımlı insanlar olsa belki.
Yok mu öyle bir? Mesela her rakip çıkanı içeri alıyor Erdoğan.
Yani yok mu?
Karşısında, karşısında. Gördün mü peki, belge var mı? Hırsızlık yap.
Ben, görüntüler var ya, bakla, baklava baklava kutusundan çıkmadı mı?
Ne, hangi görüntü? Montaj oğlum hepsi. Tamam, onu aldılar görevden zaten, onu kabul ettiler de İmamoğlu ile ilgili bir şey var mı?
Ee, o ba- çorba içerken o kameraları niye kapatıyorlar?
Ne yapıyordu çorba içerken, ne yapıyordu? Hepsi, bütün hepsi yapıyor bunu.
Kameraları ban.
Erdoğan da yapıyor gittikleri bir yerlerde.
Açıklasınlar.
Tabii var, hepsi yapıyor. İftira atma.
Abi şimdi
İftira Müslümana haram, günah. Unutma onu.
abi kim bak kim yapıyorsa abi Allah onun bin kere belasını versin.
Amin. Teşekkür ederim. Sağ ol.
Yani bunu bunu hangi parti yapıyorsa yapsın. Yani şimdi öyle bir durumdayız ki abi e, herkes kendini aklamaya çalışıyor.
Teşekkür ederim.
Öyle olmaması lazım. Yani şimdi e, A partisi de çalıyorsa abi onu da içeri tıkmak lazım.
Teşekkür ederim abi.
Örnek veriyorum eğer e, öyle bir suç işlemişse ama yani hep bana hep bana meselesi değil abi. Yani kim suç işliyorsa, şimdi ben sana bir şey daha söyleyeyim abi.
Söyle.
Normalde e, bir dava olduğu zaman kendini savunmak için avukat tutmaman lazım bana soracak olursa. Niye biliyor musun abi?
Nasıl ya? Niye avukatlar var?
Niye biliyor musun abi?
Ha.
Çünkü Anayasa Mahkemesi'ndeki kanunların herkes için geçerli olması lazım ve şeffaf olması lazım. Yani anlaşılır olması lazım.
Anladım.
Anlatabiliyor muyum abi?
Teşekkür ederim abicim. Sağ olasın.
Rica ederim.
Abicim merhaba, nasılsın?
Merhaba, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Hamdolsun iyi olmaya çalışıyoruz. İşte memleket gibiyiz.
Allah iyilik.
Memleket ne kadar iyiyse biz de o kadar iyiyiz.
Aynen abicim, aynen.
Gidişat soruyorum güzel abicim.
Gidişat iyi değil abim ya. Gidişat berbat.
Neden?
Abim görüyorsun işte, emekli maaşları düşük, kiralar yüksek, her şey pahalı. Gidişat nasıl olsun? Gidişat berbat. Aynen abicim.
Peki ileriye böyle bakınca, yani yarınları düşününce bir umut falan görüyor musun?
Hiç umut görmüyorum abim.
Peki ne olacak güzel abicim?
Gün gün günü aratıyor. Abim eee, bilmiyorum yani, değişiklik şart. Bir değişiklik şart abicim.
Değişiklik şart diyorsun ama Sayın Erdoğan'ın karşısına rakip kim çıkıyorsa ne oluyor?
Ha. <laughs> Ne oluyor? İçeri giriyor. <laughs> Abim e, yani yapacak bir şey yok abi.
Biliyorsun ama
Ne yapayım, ağlayalım mı yani? Yapacak bir şey yok yani.
ağlanacak halimiz aslında.
A- aynen aynen abicim, aynen güzel kardeşim.
Her seçimden önce biliyorsun, muhtemelen aynı jenerasyonuz seninle.
İnşallah. Aynen.
Erdoğan diyor ki bu benim son seçimim, bir daha aday olmayacağım diyor ama
Evet abi.
Koltuğu bırakmak istemiyorlar abim. Koltuk için her şeyi yapıyorlar abim işte.
Neden bırakmak istemiyor?
E, vallahi e, ne bileyim abim, e, inşallah iyi olur ya. İnşallah e, her şey güzel olacak yani.
Olacak mı?
Olacak abi.
Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen. Aferin sana delikanlı. Her şey güzel olacak.
Onu en son diyen çocuk İmamoğlu'na, İmamoğlu'nun başı dertten kurtulmadı.
<laughs> Aynen doğru. Her şey güzel olacak. Hiç Allah'ın izniyle her şey güzel olacak.
Anladım. Şimdi şöyle bir sorun var bugün.
Her şey. Ha.
iki bin dokuzda iki yüz lira piyasaya çıktığında en yüksek banknot, hala en yüksek.
Evet.
O dönemde yüz yirmi beş e, dolar alınabiliyormuş.
Evet.
Şimdi beş dolar bile alınamıyor. Nereye gitti bizim kalan yüz yirmi dolarımız, nereye gitti?
Aynen doğru, doğru. Vallahi çöpe gitti abi. Çöpe gitti. Para çöp oldu. Birader çöp oldu. İnşallah iyi olur.
İnşallah.
Yapacak bir şey yok abiciğim.
Peki, teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
İnşallah demek de olmuyor ama işte yapabilecek bir şeyimiz de yok.
Ha, olacak inşallah. İnşallah iyi olacak abiciğim.
Eyvallah, teşekkür ederim. Dikkat et kendine.
Kolay gelsin. Sağ olun.